Ben birkaç gündür bunu takıyordum. Bak. Elmas, tamam mı bu? Gerçek elmas, gerçek altın. Bunu birkaç yıl önce almıştık ve benim çok sevdiğim bir küpem. Uzun zamandır takmıyordum. Geçen de dedim hadi artık bunu takayım. Hem boksa falan da gidiyorum ya, antrenman yaparken işte bir yerlerime takılmasın diye iyi oluyordu. Şimdi niye anlatıyorum? <laughs> Kulağımı acıttı biraz ama benim hiç umurumda olmadığı için kulağımın acıyıp acımaması. Hani çok sallamadım açıkçası. Geçen de babamla Tunalı'ya gittik, gezdik. Benim küpe ama hala kulağımdaydı. Sonra eve bir geldim. Aynaya baktım. Burada küpe var, burada yok. Arkadaşlar küpe kulağımdayken düşmüş. Yani küpeyi daha çıkarmadan kaybettim. Bilmiyorum nasıl oldu. O yüzden benim ve annem o kadar sinirlendi ki. Annem şu anda şehir dışında. Anneme anlattım. Yüzüme telefonu kapattı. <laughs> Beni evlatlıktan çıkarmış bile olabilir şu anda. Ama ne yapayım yani kulağımda... Abi kulağımdaki küpe nasıl kaybolur? <laughs> Arkadaşlar saat 1 oldu. Ben 10.30'dan beri Anna Karenina'yı okuyorum. Gerçekten iyi ki ikinci kere okumaya karar vermişim. Çok hoşuma gidiyor şu anda. Kahvemi içtim. Şimdi spora gideceğim. Yürüyeceğim. Yürüyüş saatlerimi yarım saatten bir saate çıkardım son bir haftada. Çünkü Hem biraz öyle gerekti gibi düşündüm. Hem de açıkçası boş vaktim çok olduğu için biraz fazla düşünmeye başlamıştım. <laughs> Fazla heyecanlanıyordum gün içerisinde. Enerjimi yeterince atamıyor gibi hissediyordum. O yüzden yürürken o kadar yoruluyorum ki o bana iyi geliyor açıkçası. Yani böyle sonrasında hiçbir şey düşünesim gelmiyor. Sadece bir koltuğa oturup kitabımı okumak istiyorum. <laughs> Böyle bir taktik buldum. <laughs> Ama şu anda hani sorsanız bir saat yürümek istiyor muyum? İstemiyorum. Bugün pazar bu arada. Ay, gerçekten kitabımı çok sevdim ve şöyle hani bu kitabın baskısı bu kadar güzel olmasaydı muhtemelen beni bu denli mutlu etmeyecekti. Ama o kadar güzel bir baskı ki baksanıza. Aşık oldum gerçekten. Yani uzun zamandır sahip olduğum en güzel şey bu kitap olabilir. Ve normalde 800 liraya satılıyor. Ben bu versiyon... Ben zaten genel olarak bu şey diye geçiyor. Penguin Classics, Penguin English Library serisi bu. Hepsi böyle ciltli. Ben bu seriyi yıllardır çok beğeniyorum. Benim hiç ciltli kitabım yoktur. Çünkü ciltli kitaplar her zaman daha pahalı oluyor ve açıkçası taşıması da zor ve okuması da zor. Hani gerçekten kitabı şöyle tutacağım diye kol antrenmanı yapıyor gibi hissediyorum. Özellikle ilk başlarındayken çok zorlanıyordum. Çünkü burada hiçbir ağırlık yok. Burası çok ağır basıyordu, anlatabiliyor muyum? Özellikle bu seriden Anna Karenina kitabını çok istiyordum. Çünkü renkleri harika bence. Benim en sevdiğim renkler olabilir gerçekten. Şu anda ışık çok kötü geliyor. Şuradan da beni görüyor. Canım kitabım benim. Aşkım. 100 liradan 450 liraya düştü. Ve ben alacaktım ama dedim ki neyse biraz daha düşüneyim. Çünkü kağıt baskı olanları 300 liraydı. O yüzden dedim hani bu kadar fazla para vermeye de gerek var mı? Ve sonra gece 11.50'de hani indirimin bitmesine 10 dakika kala bu kitap 310 liraya düştü ve ben o kadar mutlu oldum ki çünkü İngilizce bir kitap, ciltli bir kitap, kapkalın bir kitap ve 310 lira. Yani resmen aşırı iyiydi bence. Başka diyecek bir şeyim yok ama videoyu kapatınca spora gideceğim için uzatmaya çalışıyorum uzattıkça. Bayağı bir haftadır video yüklemiyorum. Nedense bu aralar video editlemeye çok istekli değilim. Çünkü hani bütün gün böyle teknolojiden uzak yaşamayı tercih ediyorum bu aralar. Video editlerken bir de açıkçası bence bunu bir süredir düşünüyorum. Bir insan bence bu kadar kendini görmesi normal bir şey değil. Hani bir haftada 5 tane video yüklediğim bir dönem olmuştu. Dönem olmuştu dediğim 2 hafta önce falan resmen ardı ardına her gün video koydum ve editlerken sürekli kendimi görüyorum ya, hiç hoşuma gitmemeye <laughs> başladı. Çünkü bence bir insan bu kadar kendini görmesi ve kendi dünyasına çekilmesi normal bir şey değil yani. Kendi konuştuğum şeyleri de dinleyip duruyorum editlerken, kendimi sürekli görüp duruyorum.
Hani sürekli bir kendimle meşguliyet yaşadım. Bu da hiç hoşuma gitmedi. Çünkü ben hani aslında günlük hayatımda sürekli tek başıma olmama rağmen kendim hakkında şu kadar falan düşünüyorum. Genelde hep başka insanları seyrediyorum. Kitap okuyorum. Kitaplarda başka insanların hayatlarıyla ilgileniyorum. Hani kendi hayatımı gözlemlemiyorum ben normalde. Gerçekten öylesine yaşıyorum. Hani benim için, benim kendi bakış açım bile genelde üçüncü tekil şahıs perspektifinden oluyor. Yani böyle öznel bir şekilde kendimi yorumladığım çok olmuyor açıkçası. Ama o video editleme sürecinde o kadar kendimle oldum ki hiç hoşuma gitmedi. <laughs> Neyse, diyeceğim o ki yani aslında bence normal bir durum değil bu. Bir insanın kendini videoya çekip sonra bunu editleyip bunu paylaşması. <laughs> Ama bir yandan da seviyorum yani. Belki çok ardı ardına yaptığım için bana rahatsızlık vermiş olabilir. Şu anda özlemişim mesela. Çünkü gerçekten kameraya konuşurken çok tuhaf. Bakın çok tuhaf, kameraya konuşurken sizinle konuşuyor gibi hissediyorum. Hani bunu herkes söylüyor. Ama bence herkes gerçekten böyle hissediyordur. Yani şey gibi düşünmüyorum. Şu anda ben bir cihaza konuşuyorum ve kendi yansımamı izliyorum gibi değil de bu videoyu paylaştığımda sizin izleyeceğinizi bildiğim için gerçekten bir insanla konuşuyor gibi hissediyorum. Çok tuhaf. <laughs> Mesela o kadar bu denli hissediyorum ki bazen ağzımdan kaçırmamam gereken bir şeyi bile söylememek için ekstra çaba harcıyorum. Oysa editlerken kesebilirim. Ama sanki söylediğim her şey direkt aktarılacakmış gibi. O yüzden bile kendi konuşmamı monitöre ediyorum. Her neyse. Hadi görüşürüz. Şimdi bunu giydim çünkü öbür şeyde terlediğim çok belli oluyor. <laughs> Bu arada şeyden bahsetmek istiyorum. Instagram'ın kapanması. Ben Instagram'a çok bakmadığımı düşünüyordum ama şeyi fark ettim. Hani böyle gün içerisinde 2 dakikalığına telefonunuza bakarsınız ya bir işle meşgulken biraz kafanız dağılsın diye. Ben o durumlarda hep Instagram'a bakıyordum çünkü TikTok hani böyle samimi bir ortam değil bence. Orada bir video çekiyor. TikTok'un ne kadar Vine'a benzediğini fark ettim bu süreçte. Hani illa bir platform kapatılacaksa bence TikTok kapatılsaydı keşke. <laughs> Tabii ki de hiçbir platform kapatılmasın. Çünkü özgür bir ülkede yaşıyor olduğumuz varsayılmalı. Bence Instagram çok daha güzel bir ortam. Hem daha estetik, hem tanıdığınız insanlarla komünikasyon için iyi. Hem o story olayını sevdiğimi fark ettim. Daha samimiydi. Ben kendim de story atmayı seviyorum. Başka insanların storylerine bakmayı da seviyorum. Bir de açıkçası hani, illa bir platform kapatılacaksa TikTok olsaydı dedim. Çünkü şahsen ben TikTok kullanmaktan memnunum. Yürürken falan da TikTok izliyorum. Çok güzel İyi geliyor ya. Zaman hızlı geçiyor. Ama şu yüzden söyledim. Bazı insanlar bence TikTok'a o kadar çok bakıyor ki yani günde böyle 6-7 saat gerçekten gerçekliği tolere etme kapasiteleri çok azaldı bence. Mesela benim kendi hayatımda tanıdığım birkaç insandan şöyle bir şey duydum. Hani ben kimse benim videomu izlesin diye bir şeyim yok zaten. Diretmem yok ama hani rastgele birisi gelip bana tanıdığım, işte ben de senin videolarını izlemek istiyorum. Ne zamandır aklımda ama TikTok o kadar dikkat süremi düşürdü ki odaklanamıyorum. Hani bu benim sorunum değil. <laughs> Hani izlemezsen izleme tabii ama genel olarak mesela biriyle konuşurken bile odaklanamadıklarını fark ediyorum. Gerçek hayatta yüz yüze konuşurken. Çünkü o kadar alışmışlar ki böyle kaydırarak 30 saniyede bir yeni bir şey görmeye. Seni tolere edemiyor artık. Ve bu çok rahatsız edici bir şey bence. O yüzden TikTok'tan da bu açıdan muzdaripim. Dediğim gibi kendim için değil ve kullanmasını bilen için bence çok eğlenceli bir platform aslında. Gerçek hayattaki diyalogların ya da etkileşimleri TikTok'taki gibi olmasını isteyen insan kitlesi var. Onu fark ediyorum. Dayanamıyorlar. Böyle 10 dakika onlar için artık çok uzun bir süre. Oysa 10 dakika düşündüğünüzde o kadar kısa ki özellikle gerçekten anlamlı bir şey konuşacaksanız. Ama işte her şey 30 saniye, 1 dakika, maksimum 1,5 dakikaya indirgenmeye çalışıyor ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden bakacağız. Tabii ki de bu benim hoşuma gitmiyor diye platform kapatılsın diyemem ama hani bundan zaten bayağı da rahatsızlık duyuyordum. Bu bahaneyle anlatmak istedim. Her neyse şimdi gidelim yürüyelim. Arkadaşlar daha anca yarım saat yürüdüm ama çıktım. Ya aslında biraz zorlasam yürürdüm. Ama açıkçası kitabımı okumayı özledim. O yüzden şimdi biraz aşağıda kitap okuyacağım. Sonra tekrar çıkarım diye düşündüm. <laughs> İnşallah. Saat 1:30 oldu. Hani bir 20 dakika, yarım saat falan takılsam sonra geri giderim. Arkadaşlar videomu yükledim. Saat 9:30 oldu. Spordan geliyorum. Şimdi yemeğimi hazırlayacağım. Ama ayağım çıkmaz. <laughs> Dur şöyle yapayım. <laughs> Şimdi hem size hem babama Amazon indiriminden aldığım kitapları göstereceğim.
Ayaklarım o kadar çirkin değil bence. Biraz yukarıdan çeksem babacığım. İlk önce Tolstoy'un Savaş ve Barış kitabını aldım ki bunu ne zaman okurum bilmiyorum. Çünkü çok kalın bir kitap gördüğün gibi.
O ne gerçekten tuğlaymış o ya.
<laughs> Bunu 310 liraya aldım. Bence çok iyi. Kapkalın bir kitap sonuçta. Ve baskısı ne kadar güzel, bakar mısın?
İngilizce mi?
Evet, İngilizce.
Vay anasını. Bayağı ucuzmuş.
Bunların hepsi İngilizce. Sonra iki tane Murakami kitabı aldım. Bayağıdır Murakami okumuyordum. Murakami'nin neredeyse bütün kitaplarını okumuş olacağım bunları da bitirirsem. Ve Murakami'nin en sevdiğim kitabı hangisi onu biliyor musun?
Vallahi biliyordum ama unuttum ya kitabın adını.
Norwegian Wood. Hayır hayır, Sahilde Kafka.
Ha.
Kafka on the Shore. Norwegian Wood'u galiba İmkansızın Şarkısı diye Türkçe çevirmişler. Onu oku, o çok iyi.
Ne alakaymış ya?
Bilmiyorum. Zaten onun başlığı Beatles'ın şarkısından esinleme. Karakterler de Beatles'ın o şarkısını dinliyorlar kitapta. Vesaire vesaire. Şu ikisini aldım. Bunlar da 200 lira falandı. Çünkü neydi biliyor musun?
Tanesi mi?
Evet. Hem kitaplar indirimdeydi.
Kız sen bütün kitaplara kaç lira para verdin?
1100 lira falan 8 tane kitap için.
Aa. E şu anda bile 700 lira etti.
Evet. Hayır çünkü... Ha.
<laughs> Beni mi kandırıyorsun ya?
Seni kandırmıyorum ama matematiğim biraz kötü olduğu için kafam karıştı. Ya 1500-1600 lira falan verdim galiba.
Ne diyorsun ya?
Aa, 8 tane kitap 1600 bölü 8 tanesi 200 liraya denk geliyor.
Yani başka kitap almayacağım mı artık yakın zamanda? 8 kitabı bitirmen çok uzun süre.
Almayacağım ama bir de Paul Cole'un Aldatma kitabını almıştım. Onu bitirdim mesela 2 günde. O da buraya dahildi. Bir de Anna Karenina'yı aldım. Onun baskısı zaten mükemmel. Baba o baskıyı normalde 800 liraya satılıyor, tamam mı? Şu anda boynumdan terledim bu arada. Çok sıcak oldu. <laughs>
Kızım tamam, strese girme ya. Fiyatı o kadar önemli değil yani. <laughs> Yani kız 800 liradan 300 liraya düşen kitap için yutkundun resmen ya. <laughs>
Hayır o baskısı.
Hayır bu nedir ya?
Hayır, baskısını sen de gördün. Ciltli kitap benim ilk...
Ya gördüm, insanın bir sevesi geliyor kitabı. Gerçekten öyle.
Ben ona sarılıyorum. Bugün spordayken, sporda set arasında okurken yanlışlıkla çöpe düştü.
Ya, kadife mi o ya?
Ağlayacaktım neredeyse. Ha?
Kadife mi onun kapağı?
Kadife değil ama çok güzel. Ama elim çok terlediği için kitabın kapağı soyulmaya başladı. Bugün elime geldi şeyi.
Üf,
O yüzden çok gerildim. Neyse. O da 800 liradan önce 450 liraya düştü. Sonra ben alsam mı almasam mı diye düşünüyordum. Çünkü Anna Karenina'nın diğer yayın evlerindeki fiyatları 300 lira falandı. O yüzden 150 lira fazla vermeye değer mi diye düşünüyordum. Öbür 300 lira olanların da kapağı güzeldi. Ama sonra indirimin bitmesine 10 dakika kala siteye girdim. Bir baktım 450 liradan 310 liraya düşmüş ve mutluluktan dans edecektim az kalsın. Çok güzeldi ve şu anda hayatta sahip olduğum en güzel şeylerden biri bence o kitap.
ne diyorsun ya? O kadar kötü mü durum?
Baba rengi... <laughs> Ama rengi çok güzel ama rengini görmedin mi? Sen de gördün kitabı.
Gördüm. Gördüm. Elime alıp incelemedim ama güzel gözüküyor gerçekten.
Çok güzel bir şey. Ama biraz fazla kalın. Yani çok ağırlık yapıyor. Zaten kalın bir kitap. Her neyse ne diyordum. Dikkatimi dağıtma lütfen. Hem kitaplarda indirim vardı hem de 4 tane kitap alırsan üçüncüsü bedava geliyordu. O yüzden 8 tane aldım zaten.
Hmm.
Yani aslında 6 tane parası ödedim sadece.
Ha.
O çok iyi.
Bu matematiği söyleseydin.
Aşırı iyiydi. Bu zaten vardı. Bu Alfred Adler'ın Yaşama Sanatı kitabı. Bunu ta karantinadayken almışım. Şöyle söyleyeyim, 22 liraya almışım yani.
Hmm.
Bunu okuyacaktım. O yüzden buraya kaçmış. Alfred Adler'ı bayağı seviyorum ben. İnsanı Tanıma Sanatı diye bir kitabı var.
İlk defa duydum ben adını.
Kız bu şey gibi. Bu
Kız mı?
önce Freud çıkıyor. İşte bu psikanaliz, psikoloji alanında.
Ha evet, bunu biliyorum, tamam.
Sonra Adler ve sonra Jung çıkıyor. Freud'un önce Kanki Toşko'su.
Evet. Hatta bunlar Freud'u da pek beğenmiyorlar ondan sonra. Biraz
Bunlar sonra çıkan hepsi Freud'da eksiklik buluyor. Ama aslında olayı yaratan kişi Freud zaten.
hmm. Aslında hayranlar değil mi?
Hayranlar, evet. Yani mesela Freud her şeyi libidoya bağlıyor. Jung her şeyi şeye bağlıyor. Ya her şey değil de Jung biraz da shadow'a ve potansiyele bağlıyor her şeyi. Adler da her şeyi aşağılık kompleksine bağlıyor. Yani her şey bir güç içindir diyor.
Sence hangisi haklı?
Bence hiçbiri kesin olarak haklı değil. Bence libido olayı zaten.
Aşağılık kompleksine bağlamak nedir ya?
Ya onu çok güzel anlatıyor. Şimdi ben iğrenç anlattım da onu aşırı güzel anlatıyor.
<laughs> Allah Allah. Bir şeyi, her şeyi aşağılık kompleksine nasıl bağlayabilirsin? Çok acayipmiş.
Onu anlatamayacağım şu anda. Sonra John...
Eda yeterince çalışmıyorsun galiba.
Ya baba ya!
<laughs> Okuyorsun okuyorsun unutuyor mu Eda, ne yapıyorsun?
John... <laughs> Unutmuyorum da şu an... Ya bak şöyle diyor. Mesela çocukluğunda her insan çocukken güçsüz olduğu için, çünkü sen hem fiziksel hem zihinsel olarak çok acizsin aslında ve hiçbir şeye becerin yok. Ne finansal anlamda bir kabiliyetin var ne... Ya nasıl anlatılır? Ya tamamen...
Neyse sen bir daha oku kitabı.
Hayır, hayır anlatacağım. Tamamen başka insanlara bağımlısın. Ebeveynlerine bağımlısın. O yüzden çocukluğunda doğru şekilde yetiştirilmezsen o acizlik hissi erişkinliğe de taşınır ve sen onun bir komplekse dönüştüreceğin için bir daha öyle hissetmemek adına overcompensate, yani fazladan kompanse etmeye çalışırsın o durumu.
Telafi.
Fazladan telafi etmeye çalışırsın ve o hissettiğin güçsüzlük duygusunu bastırmak uğruna bir üstünlük uğruna savaşım verirsin sürekli.
Anladım.
Bunu daha sonra uzun uzun konuşuruz. Tamam?
Yok canım, gerek yok bence.
Ya konuşuruz baba kitaplar. Sonra
Ben çok iyi anladım Eda.
ben John Steinbeck'in sadece Cennetin Doğusu kitabını okudum. Fareler ve İnsanların yazarı da oymuş. O kitabı da okumak istiyorum ama onun İngilizcesi 150 sayfa ve 300-400 lira. O yüzden o kitabı asla okuyamayacağım. Belki Türkçesini okuyabilirim. Türkçesi uygun fiyatlı olabilir.
Evet, onların Türkçeleri çok ucuz ya. O klasik ki onlar hepsi. East of Eden bu neydi?
East Cennetin Doğusu. Ay aşırı güzel bir kitaptı baba. O kitapta da genel olarak Habil ve Kabil diye İncil'den bir hikaye var. Onun üzerine konuşuluyor. Hatta hikayeyi anneme de anlattım.
Evet, iki kardeş.
Ha sen biliyor musun?
Habil'le Kabil'in hikayesi bayağı dini bir hikaye.
Buna bahsettiğim, buna 10 kişiye falan bahsettim. Çünkü böyle yarı tanıdığım insanlara bile heyecandan bahsettim bir ara spor salonunda falan karşılaşınca ya da Starbucks'ta.
Ha, o dünyanın yaratılışı, insanın ortaya çıkması falan gibi bir şey.
İlk bilen sensin bunu, biliyor musun?
Evet.
Çok zekisin babacığım ya.
Estağfurullah. Sana çekmişim diyeceğim ama o terse çalışıyor.
Ters mantık olur aynen. Ben zaten o yüzden sana zekisin dedim, kendime iltifat etmek için.
He, dolaylama yaptın.
Gerçi genetiğe annem de karıştığı için denklem bozuşabiliyor yani. <laughs>
Annen de seyrederse bu videoyu görürsün.
Ya yok canım, annem de çok zeki bir kadın. Biz o kadar zeki insanlar değiliz zaten yani, ne yapmışız ki sadece.
He.
<laughs> Yani ancak kendimize de çok faydamız yok yani.
Hiçbir faydamız yok dünyaya. Aynen. Ha, kitabın değerini bile sayfa sayısı ve verilen fiyatla ölçüyoruz yani. Çok çok sıradanız ya.
<laughs> Aynen. Ya ama öyle, şimdi sen incecik kitaba fazla para vermek ister misin yani?
Hiç hoşlanmıyorum bu kadar para vermekten.
Bence ne kadar kalınsa o kadar para veriyorsun.
Kendini iyi mi hissediyorsun kalın olunca?
Evet. Mesela şu kitaba 300 lira verdim ya, bu bana bedava gibi bir şey geldi yani.
Sayfa sayısına göre fiyat.
Tabii. Matbaa gibiyim ben. <laughs>
Eda'cığım tam olimpiyatlarda 3x3 basketbol seyrediyorum.
Üf, tamam be ama
Tanıtımını biraz hızlandırabilir misin rica etsem?
işte Cennetin Doğusu'nu çok beğendiğim için bu kitabını da satın aldım. Grapes of Wrath.
Hı hı.
Ne anlatıyor? Bakmadan aldım. Direkt adamı sevdiğim için aldım yani.
Neydi kitabın adı?
The Grapes of Wrath.
Ya, Gazap Üzümleri.
Gazap Üzümleri aynen.
Hı hı.
Senin de bilmediğin şey yok.
Aynen.
Okudun mu? Ne anlatıyor?
Okumadım ama Steinbeck realizmin öncülerinden bir tanesi olduğu için bu kitap hep geçer.
Ben galiba realizm akımını çok seviyorum. Çünkü Anna Karenina da realizm şeyiymiş, örneğiymiş.
Hı.
Ben o realizm olayını bayağı sevdiğimi fark ettim.
Bence de.
Bir de benim mesela en sevdiğim janra magical realism diye bir alan. O da onun öncüsü de Murakami zaten. Hani böyle olması imkansız, aşırı uç, kurgusal olaylar sanki çok doğalmış gibi anlatılıyor. Mesela Kafka on the Shore kitabında, Sahilde Kafka kitabında gökten sardunya yağıyor.
Hı.
Herkes çok normal karşılıyor. Sanki olamayacak bir şeymiş gibi değil de. Ben o olayı çok seviyorum.
Allah Allah.
Magical realism. Büyülü gerçeklik deniliyor. Sonra Homer'in İlyad destanını aldım.
İlyada.
İlyada, evet.
E o vardı sende ya.
Yoktu baba.
İngilizcesi mi yoktu? Türkçesi mi vardı?
İkisi de yoktu.
Allah Allah.
Bunu şöyle aldım. Bu destanlar normalde böyle şiir gibi yazılıyor ya.
Evet.
Günümüz İngilizcesine uyarlanmış versiyonunu aldım. O yüzden bak böyle daha kitap havasında bildiğin.
Onlar da klasizm öncüsü.
Net rengi. Klasizmi çok sevmiyorum aslında ama.
Ama bildiğin klasizmin en baba kitabını almışsın.
Tamam, fikrim olsun diye aldım. Son olarak Freud'un, bu da çok uygun. Bu 170 lira falandı.
Allah Allah. Niye fiyatlarını söylüyorsun kitapların ya? Sanki böyle gittiği yerleri anlatırken de hep fiyatları söyleyen birisi gibi.
Ben öyle bir insanım zaten, nasıl sanki.
Ya hayattaki cimriliğini kitaplara yansıtmışsın ya.
<laughs> Hayır, cimrilik değil de uygun fiyata alınca çok mutlu oldum ki daha fazla alabileyim bunları okuyunca.
Artı ben ödüyorum onların parasını. O da ayrı bir şey.
Allah Allah. E sen de kızıyorsun kitap alınca, ne yapabilirim?
Ay, bir insan 8 tane kitap alır mı? Allah'tan ucuz almışsın.
O yüzden işte Allah'tan diyorsun. Ucuza almasam 80 kitap almamı aklayamam yani.
Doğru söylüyorsun. Evet.
<laughs>
Hak verildi. <laughs> Hak verdim, doğru.
Studies in Hysteria.
Ne?
Hysteria.
Ha. Bence o lazım olur sana. Çalış.
Freud'u seviyorum ya. Yine ben en çok Freud'u seviyorum yani.
Ha, Jung amcayı sevmiyor musun?
Jung amcanın sadece bir tane kitabını okudum. Ki o da hayvan kadar kalındı aslında. Ama Freud'dan daha çok kitap okudum. Mesela Freudian slip diye bir şey var. Bu dilinin yani bir şey diyecekken
Sürçme onun adı.
işte benim de dilim sürç.
Sürçme. Dil sürçmesi.
Sevmiyor mu?
Yok.
<laughs> Dilinin
Sürçme.
sürçme ne demek lan?
Daha anlamlı bir kelime yani.
<laughs> Ya dilinin sürçmesi hani asıl söylemek istediğin şeyin ağzından başka bir şekilde çıkmasıdır ya.
Nereden baksan.
Ben Freud'un ilk kitabını okuduğum zaman Introduction to Psychoanalysis diye bir kitaptı. Geçen yaz okumuştum ve böyle siz yoktunuz, şehir dışındaydınız. Sonra yağmur yağıyordu. Sonra ben spora gitmeden önce Le Monde'a gidip onu okumuştum. Çok yalnız bir şekilde. Biraz üzücüydü. İlk onu okudum ama sonra kitabı çok beğendiğim için hemen sizin olmadığınızı unutmuştum. Yalnızlığımı unutmuştum. Çok mutlu olmuştum.
Allah Allah. İlginç bir hikaye.
Neyse sonra orada şey diyordu hani aslında dil
Sürçme.
sürçmeleri
Ha.
çok şey anlatır diyordu.
Ha.
Evet. Bütün bunları söylemek için bu anekdotu.
Freud bunların arasında rockstar ya.
Evet, buna Freudian slip deniliyor işte.
Ne diyor? Freud diyor?
Freudian slip. Freudian kayması.
Hmm.
Kayıyor ya orada bir şey. Ve kitaplarım bu kadar.
Bitti mi?
Bitti, evet.
Allah'ım ya.